Sevgili Orhanca dostları, sizi 2024'e hazırlarken kullandığım metotlar Havas ilmi, ebced ilmi, astroloji, ay burcu ve yükselen burcunuza göre çalışma yapıyorum. 2024'ü yaşarken öngörülerim size yol gösterecek. Burada söylediklerime göre hayatınıza yön vereceksiniz. Burada anlattıklarım sizin rehberiniz olacak. 2024'ün içindeki inişli çıkışlı yolculuğunuza hazırlıklı olmanızı sağlayacağım. Bu videomda 2024'ün genel hatlarını belirlerken her ay size detaylı öngörülerde bulunacağım. İşleyeceğim konular iş hayatınız, finansal konular, aşk, sağlıkla ilgili ve genel bir bakışla ilgili konular olacak. Öngörülerim hayatınıza yön vermenizi sağlayacak. Öngörülerimi takip ederek hayatınızın savaşçısı olun. Sevgili yengeçler, 2024'te yeni bir sayfa açmak zorundasınız. Geçmişinizde olumsuz ne varsa geride bırakarak enerjinizi ve gücünüzü kaybetmeden yolunuza devam etmelisiniz. Yeni projeler, yeni planlarınız gündemde olmalı. Yengeçler yeni iş alanlarına kayacaklar. Yeni kariyer planlarınızla daha verimli olacaksınız. Hayalini kurduğunuz iş yerini açabilirsiniz ya da yeni bir iş dalı ile tanışabilirsiniz. Yeni yılın ilk ayında alacağınız karar ortağınızın hoşuna gitmeyebilir. Bu sebepten tartışmaya sebep olacak girişimlerde bulunabilirsiniz. Düşmanlarınızı bu yıl karlı bir şekilde tek tek tespit edip onlara savaş açacaksınız. Yeni arkadaşlıklar, yeni gruplar size enerji verecek. Tanıdığınız biriyle de romantik bir ilişkiye girebilirsiniz. Yengeçler 2024'te araştırmacı, girişimci yapılarıyla kendilerine yön vermek isteyecek. Bu arada eşinizin ailesiyle anlaşmazlık yaşayabilirsiniz.
Kendi ailenizde size ters düşebilir bu arada. Bazı yengeçlerin gündeminde tazminat, nafaka, krediler ve vergiler olacak. 2024'te parasal açıdan sıkışık görünseniz de elinize toplu para geçebilir. Fakat size önerim, eski borçlarınız dururken yeni borçlara yönelmeyin. Kendinizi gereksiz sıkıntıya sokarsınız. Miras davası olan yengeçler yılın ilk aylarında güzel dönüşümler alacaklar. İlk 2 aydan sonra yengeçlere yeni kapılar açılıp sizin rahatlamanıza sebep olacak iş hayatınızdaki belirsizlikleri kafanızdan atmak için de Şubat ayında kendinize zaman ayıracaksınız. Ailenizle, arkadaşlarınızla vakit geçirmek size iyi gelecek. Eğitiminize yönelik çalışmalar yaparak ileriye dönük planlar kurmanız için en ideal yıl. Eğitiminizin dışında başka konularla ilgilenmek sizi olduğunuz yerde saymanıza neden olacak. Sevgili yengeçler, 2024'ün başlarında çevrenizdeki otorite sahibi kişilerle tartışmalar, münakaşalar yaşanabilir. Kendinizi müdafaa etmekte zorlanmayacaksınız. 2024 size şöyle diyor. Çabanız büyük olursa maddi kazançlar kaçınılmaz olacak. Artık aksilikler zincirini, olumsuzluklar zincirini kırmanızın zamanı geldi. Yılın ilk aylarında mücadeleniz zorlu da olsa bu mücadeleniz size güzel gelişmelere yönlendirecek. Devlet dairesi ile işi olan yengeçler biraz sürtüşmeli gelişmeler yaşayacaksınız. Yengeçler yılın ilk aylarında bakıştığı, flörtleştiği karşı cinslerine karşı duyarsız ve ilgisiz kalabilirler. Ve dalgın ve unutkan yapınız sizin kafanızın ne kadar dolu olduğunun habercisi olacak. Sağlık konusunda şanslı bir yıldasınız. Değişik ilaçlar, yeni tedavi size iyi gelecek. Yengeçlerden atama bekleyenleriniz mutlu haber alacaksınız. Sevgili dostlarım, bu arada gizli, sinsi düşmanlarınıza karşı uyanık olun. Bu yıl o kişilerle yüzleşeceksiniz. O kişilerle yollarınızı ayırabilirsiniz. Dedikodular, yalanlar size karşı iyi niyetli olmayan kişilerin silahı olacak.
Bu durum size huzursuzluk verse de siz sakin olun. Bu yıl birçok zorluğu yok etme amaçlı, yeni kazanç kapıları bulma amaçlı çalışmalarınıza devam edin. Bu konuda şans sizden yana olacak. Özellikle 2024'te eşinize, sevgilinize karşı kaprisli olmamaya bakın. Aranızdaki saygıyı geliştirme çabanız olsun. Temmuz ayından sonra kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Kendinizi değişik hisler içinde bulabilirsiniz. Bu güzel ruh hali sizi parasal konularda başarıya dahi götürebilir ve harcamalarınıza kazançla birlikte dikkat edin. Aşkınızda cinsellik, yakınlık, tutku bağlarınızı güçlendireceksiniz. Sevgiliniz ya da eşiniz işinde yükselme yaşayacak. Maaşında artış olacak o kişilerin. Yılın ilk aylarından itibaren ilişkilerinizde gelişmeler yaşanacak. Hem iş gelişmelerinizde hem his gelişmelerinizde. Sevgili yengeçler, iş yerinizde daha dikkatli olun. Güvenli adımlar atın. Patronunuzla, müdürünüz ile şefiniz, mesai arkadaşlarınızla ilişkilerinizi güçlendirmeye bakın. Bazı yengeçler arkadaşlarıyla romantik bir ilişki içine girebilirler. Bazı yengeçler aile şirketine giriş yapabilirler. Sevgili yengeçler, Temmuz ayında şans patlaması yaşayabilirsiniz. Bazı hayallerinizin gerçeğe dönüşmesi sizi şaşırtmasın. Başkalarıyla yapacağınız anlaşmalar, girişimler, o kişilerin kazanç kapısı ile birlikte yol yürümeniz söz konusu olabilir. Beraber kazanacaksınız. Evli yengeçler eşleriyle yanlış anlaşılma sebebiyle problem yaşayabilirler. Haklı olsanız da tartışarak anlaşma yoluna gidin. Sabırlı oluşunuz ilişkiyi yıpratmaz. Sonunda sizin haklı olduğunuz meydana çıkacak. Bazı yengeçler bayanlar tarafından psikolojik baskı uygulanacak ya da sizi yanlış yönlendirecekler. Sizi hoş olmayan duruma sokmak isteyen bayanlar olacak. Kadın ya da erkek yengeçler bu duruma hazırlıklı olun. Bekar yengeçler, 2024 Temmuz ayından itibaren yepyeni aşklar, yeni tanışmalar yaşatacak 2024 size. Hatta bir kısmınız ağır aksak giden ilişkilerini bitirip daha önceden beğendikleri, hoşlandıkları kişiyle yeni bir beraberlik kuracaklar. Evet, maalesef ayrılık yaşayan yengeçler olacak.
Fakat yengeçlerin çoğunluğu söz, nişan, evlilik yaşayacaksınız. Ve çocuğu olmayan yengeçler, bu yıl uzun zamandır beklediğiniz mutlu haber kapınızda. Çocuğu ile sağlık problemi yaşayan yengeçler 2024'te çözüm odaklı güzel gelişmeler yaşayacaklar. Sevgili dostlarım, zaman zaman olumsuzluklar olsa da, bazı pürüzler yaşansa da siz hikayenin tamamına bakın. Ve sevgili dostlarım, yeni yılda mutlu olun, huzurlu olun, kesinlikle bizimle beraber olun.